Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Fahriye Evcen ile Burak Özçivit'in ilişkileri 2013. yılında Kanal D'de yayınlanan Dönemin Sevimli Dizilerinden olan Çalıkuşu ile başlamıştı. 5 yıl önce evlenen çift 3 yıl önce oğulları Karan'ın kucağına aldılar. Bu günlerde Fahriye Evcen TRT 1'de yayınlanan Alparslan Büyük Selçuklu filminde Akça Hatun karakterine hayat verirken ATV'de yayınlanan benzer bir dönem dizisi olan Kurtuluş Osman'ı oynayan Burak Üçüvit ise Osman Bey karakterini canlandırıyor. Ünlü çift son günlerde yeni sosyal medya reklam bütçesiyle gündeme geliyor. Yeni Yılı birlikte ürün tanıtımı fiyatlarının artıran çiftin bir yıllık proje karşılığında istedikleri rakam kişi başına 10 milyon Türk Lirası'na kadar ulaşırken düşük bütçelere ise pek çok sıcak bakmadıkları konuşuluyor. Ürün tanıtımı için sayısız teklifler alan ünlü çift gelen tüm teklifleri reddediyor. Nedeni ise günlük değil, yıllık projelere sıcak bakıyor olmaları. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.